Parkur benim için çocuk oyuncağı. Hemen geçiyorum. Hop. Hayır. Şimdi daha hızlı koşacağım ve burayı başarıyla geçeceğim. Aa, olamaz. Arkadaşlar like atıp destek verin. Bu parkuru geçmek için güçleneceğim. Whee! İşte bu. Uzun zıplayarak bütün parkurları geçeceğim. Mr. Beast. Skibidi hop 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 hop. Yes yes. Bunu sevenler abone olsun. Skibidi tuvalet. Yeşil uzaylı. <laughs> Bu çok komik ya. Uy, çipi çipi çapa çapa. Uy, kedi ne yapıyor, kafayı sallıyor ya. Skibidi kameraman. Allah, bundan korkuyorum, hemen atlayalım arkadaşlar. Kaç. Ana, bunu biliyorum ama adını unuttum. Yoruma yazar mısınız? Bunun adı neydi? Gini patates kafa, ne yapıyorsun? Ve sona geldik. Hop, işte bu. Teşekkürler, sayenizde kazandım.